Mümkün müdür? Merak edilen tüm soruları Doktor Kağan Kocatepe'ye sorduk. Birlikte izliyoruz.
Erken doğum, anne adaylarının hamilelik döneminde en çok merak ettiği ve korktuğu konuların başında geliyor. Özellikle hamileliğin 6. ve 8. aylarında endişeler doruk noktaya ulaşıyor. Anne adaylarının aklını kemiren bu konuyu Doktor Kağan Kocatepe ile konuştuk. Öncelikle erken doğumun hangi ayları kapsadığını öğreniyoruz.
36. Gebelik haftasından önce, yani 37. Gebelik haftası henüz başlamadan gerçekleşen doğumlara erken doğum diyoruz.
Erken doğuma neden olarak pek çok şey gösterilebilir. Bazı durumlarda doktor hamileliği sonlandırabiliyor.
Anne hayatı tehlikede olduğu zaman veya bebek hayatı tehlikede olduğu zaman doktor gebeliğin daha fazla devam edemeyeceğine karar veriyor ve de doğumu erken gerçekleştiriyor. Bunlara örnek verecek olursak anne ile ilgili olarak ilk en belirgin örnek preeklampsi dediğimiz gebelik zehirlenmesi, halk arasında adı verilen tansiyon yükselmesiyle seyreden bir hastalık. Bu gebeliğe özgü bir şey. Gebelik eğer devam ederse annenin hayatını tehlikeye sokacak duruma geldiği zaman doğum gerçekleştiriliyor.
Doktorların erken doğuma karar vermesindeki etkenlerden biri de beslenme.
Bebeğin rahim içinde iyi beslenememesi. Rahim içinde iyi beslenemediği zamanlarda bebeği o ortamdan ayırarak dış ortama getiriyoruz ki dış ortamda çünkü bebeği beslemesi daha kolay. İşte birçok yöntemler var.
Bebeklerin ikiz ya da üçüz olması da erken doğum için neden olabiliyor.
En ciddi sorunlar çoğul gebelik. Çoğul gebeliklerde kural olarak doğum daha erken gerçekleşiyor. Tabii prematüre sınırında olmasa bile erken doğum riski son derece yüksek.
Başta da söylediğimiz gibi erken doğumu tetikleyen pek çok faktör var. Anne adayının sağlık durumu ve vücut yapısı da bunlardan biri.
Annenin herhangi bir şekilde bebeğin gebeliğin ilerlemesini engelleyecek olan hastalıkları bulunması. İşte kalp hastalığı, böbrek hastalığı, bu tür durumlarda vücut diyor ki ben artık bu gebeliği taşıyamayacağım. O yüzden doğum gerçekleşmesi lazım diyor. Kendinden gerçekleşiyor. Enfeksiyonlar olabilir. Dış ortamdan rahim içine enfeksiyon geçtiği zaman, rahim içinde bir enfeksiyon ortamı olduğu zaman bebekte de enfeksiyon gelişmesin diye bir an önce rahim onu dışarıya çıkartmaya çalışacaktır. Hem de ayrıca çünkü enfeksiyon gelişirse annenin de hayat tehlikeye gireceği için vücudun kendi aldığı bir mekanizma. Diğer bir grup da anne adayının rahiminde şekil bozukluğu olması. Doğuştan getirdiği rahim normal şekli dışında işte ufak olabilir, ondan sonra çift odacıklı olabilir veya işte perde olabilir içinde.
Çalışan anne adayının aşırı yorulması ve iş stresi hamileliğinin son dönemini olumsuz etkiliyor.
Anne adayının çok fazla fiziksel veya ruhsal aktivite göstermesi. Bunu özellikle vurgulamak lazım çalışan anneler için. Belli bir noktadan sonra dur demek lazım. Özellikle erken doğum riski yüksekse, rahimde ciddi anlamda kasılmalar oluyorsa bu tür durumlarda daha fazla zorlamanın anlamı yok. Anne adayının istirahatine başlaması lazım. Günümüzde 32. haftada istirahat, fakat anne adayları bunu daha sonra kullanmak için 5 hafta daha uzatıyorlar. 37'ye kadar çalışıyorlar. Ondan sonra onu doğum sonrasına ekliyorlar ama eğer risk yüksekse veya doktoru izin vermiyorsa hiçbir şekilde çalışmaya devam etmemek lazım.
Önceki hamileliğinde erken doğum yapan anne adayının aynı şeyleri yaşaması mümkün mü?
Tekrarlama olasılığı diğer anne adaylarına göre, hiç erken doğum yapmamış anne adaylarına göre 2 kat daha fazla. Ama mesela ilk gebelikte erken doğumun nedeni bebeğin beslenememesi ise ikinci doğumda öyle bir olay yoksa tabii ki tekrar etmeyecektir. İstatistiksel olarak ama 2 kat arttığını söyleyebiliriz.
Acaba erken doğumun engellenmesi ya da geciktirilmesi mümkün mü?
Erken doğum yapma olasılığı yüksek olanları hastaneye yatırıyoruz. Hastanede elimizde erken doğum eylemini durdurmak için birçok ilaç var. Serum tedavisiyle başlıyoruz. Serum tedavisine cevap verdikten belli bir süre sonra ağızdan tablet şeklinde tedaviye geçiyoruz. Ve bununla başlamış olan erken doğumların yaklaşık olarak %40'ını engelleyebiliyoruz.
Anne karnında geçen her günün bebek için artı olduğuna inanan doktorlar, hayati bir tehlike olmadığı durumlarda doğumu mümkün olduğunca geciktirmeye çalışıyor. Halk arasında sigara içen anne adaylarının erken doğum yapma riskinin fazla olduğu söylenir. Bu ne kadar doğru?
Sigara da bilinen bir erken doğum yaptırıcı etken ama tek başına değil. Sigara içen anne adaylarında içilen sigara ile doğru orantılı bir şekilde erken doğum yapma riski artıyor. Ama tek başına değil, dediğim gibi yani sigara içti erken doğum yaptı şeklinde değil. Artı bir de sigara içmenin bir dezavantajı, daha önemli dezavantajı bebeğin doğum kilosunu düşürmesi.
Erken doğum yapmak durumunda kalan bir anne adayı bebeğini normal yollarla dünyaya getirebilir mi?
Eğer çok erken bir doğumsa normal doğum uygun olmayabilir. Çünkü doğum kanalından geçerken ufak bir bebeğin o doğum kanalından geçme süreci 8 ila 10 saatlik süreç bebeğe tam olarak uygun olmayabilir. Çünkü onun enerji depoları nispeten daha azdır.
Erken doğumu çoğu zaman önceden tespit etmek ve gerekli önlemleri almak zor değil. Bunun için anne adaylarının düzenli olarak doktor kontrolünden geçmeleri hem kendilerinin hem de bebeklerinin sağlığı açısından çok önemli.
Bugün de birlikteliğimizin sonuna geldik. Umarım sizler için hazırladığımız programımızı beğenmişsinizdir. Merak ettiğiniz her şeyi Bebeğim programı Posta Kutusu 33 1. Levent İstanbul adresine ve bebeğim@showtv.com.tr'ye yazabilirsiniz. Güzel ve sorunsuz bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.
Bebeğim, bebeğim benim, içime düştü nefesin. Gece gündüz senle büyür sevgim, bebeğim her şeyim.